Factory is coming. Oğlum bura bootcamp mı lan? P U B G Mobile'de öyle yapıyor böyle. Bootcamp'e bir atlıyorsun kırk kişi havada. Aynı onun gibi oldu. Tabancayı alacaksın mı?
Enemy. Enemy down.
Bak bunu silah yok diye vurmasam M dörtle beni delecek mesela. Bak görme beni, git lan. Ben buradan inersem ölürüm ki. O yüzden ne yapacağım? <laughs> Ben buradan inmeyeceğim. Hadi bakayım. Şunu da doldur, belki kullanırız. Aa, şunun mermilerini alayım mı? Yo, ben onun kendini komple alayım. Komple kendisini alayım. Bakayım. İçecek mi içecek yok. Loxer hoş geldin agam. Aleykümselam. Ben buradan inmeye pek bir niyetim yok. Ben buradan inersem öleceğim çünkü. Ee, hanginiz hanginizi vuruyor? Hadi bakayım.
Enemy.
Siz yapamıyorsunuz, ben yapacağım. Ben yapacağım.
Enemy down.
Doldur şunu. Aa, aşağıdaki o. Hayır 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 hayır. Ee, diğeri nerede? Ben ilk önce bıraktım. Yüzleşsinler. Hangisi hayatta kalırsa onu vurayım dedim. Daha sonra vazgeçtim tabii ki. Hmm, yukarıda. Birisi yukarıya çıkmış. O yukarıdakine o yukarıdakine avlanmamam lazım. Yukarıdaki tam bir şey. Şu anda.
Enemy.
Güzel iniyor lan aşağıya adam. Aleykümselam atom oyuncu. Aga şurada boost var, içemez miyim ya?
Enemy down.
Şunu bir içsem canım dolsa lan birazcık. Yukarıda başka kimse var mı ki? Ben şöyle oynasam artık içeriye doğru, artık beni bir bıraksanız. Yayın çok kaliteli. yedi yüz yirmi p ya. Ne kadar kaliteli olabilir ki?
Enemy. Enemy down.
Lan bana sıkıyor sandım var ya. Aha orada. Aleykümselam. Sağım var mı? Aga buradan yetişiyor mu? Ta kafasına atıyorum buradan.
Enemy down.
Hadi bakayım. İki kişi birden oturdu <laughs> bombaya. Doğrudur, akıcıdır. F P S olarak doğru. Bit hızı olarak ve ee, çözünürlük olarak düşük yayınım. Açıkçası. Yapacak bir şey yok. Mobil internetle bu kadar oluyor. İki kişi birden bombaya oturtmak da bilmiyorum yani kardeş ya. Diğeri nerede? Ha, burada. Aşağıda da var. iki x'im var bir tane benim. Scope olarak. Şuradan çık kanka. Oğlum tepede misiniz aga ya?
Enemy down.
Şöyle bir de kill çalalım.
Enemy.
Yere niye yatıyorum? Bot.
Enemy down.
Öl kardeşim, öl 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 öl. Şu an cihaz öldü, öldü yani. Bayağı kasıyor şu an. F P S stabile düştü şu an. Gerçekten stabil kırk beş F P S veriyor. bir vs iki ya. bir vs dört değil. Attı demece baksana adamın. Canıma bak.
Enemy. Enemy down.
Yat. Sana böyle tepe joystick yaparım işte. Aleykümselam Red Bull. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yayındaki arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz oyuna odaklandım şu sıralar. Biraz fazla gerçek adam vurdum. Hani odaklanınca oluyor ya. İsteyince oluyor. Hani yapmaya çalışınca oluyor. Başarılıyorsun. Yani başarabiliyorum bunu. Demişler ki tank geri geldi. Hadi bakayım. Gitti tank. Ya tank burada zaten kardeş. Şu silahımı eline alayım. Evet evet galiba ona benzer bir şey attı ya. Ben bir şey demek istemiyorum. Şu ters döndü de. Kanka inemiyoruz mu böyle geri geri? Senin geri geri. Bak abi en sevdiğim motor bu ya. Geri vitesi yok. Hayır. Yapma bunu. Şaka yapıyorsun. Öldüm sandım lan. Onun attığı magic gibi bir şeydi evet ama <clears throat> bizde ghost yapabiliyorsan yap kardeşim. Ben süre vermem sana, haberin olsun. Hani dakika vereyim beraber öyle girelim, yok. Ghost yapabilirsen yap.
Aleykümselam.
Enemy. Enemy down.
Nerede o?
Enemy down.
Tacikistan'a da selam olsun buradan. Türkiye'den. Haydi haydi haydi, bas gaza bas gaza. Kavra doğru şöyle beni geçir. Şuraya kafa at. Gel kanka.
Enemy. Enemy down.
Şu bir.
Enemy.
Çıkmazsan ölürsün. Çıkarsan da ölürsün.
Enemy.
Canın yok senin, senin şu anda.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Aga bana Thompson lazım. O Thompson'ı bana ver diyecektim ama vektörmüş. Aleykümselam. Aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kusura bakmayın, oyuna döndüm birazcık. Şu anki hesabım kendi hesabım kardeşim. Seyyah abinin hesabı falan değil. Ne alaka? Yürü kardeş, yürü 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 yürü. Şu tepedekilere oynayayım, o tepedekileri de vurayım. <clears throat> Kilimi on beş yapayım. Teşekkür ederim Uğur, sen nasılsın? Evet. T T'de açıklama yaptım. Lazerim varmış. Ben açıklama falan yapmadım T T'de. Yani açıklaması yaptım ben.
Enemy. Enemy down.
Bir kişiymiş ya. Bilmiyorum kardeşim. <clears throat> Bıraktı mı bırakmadı mı bir bilgim yok. Ne yapıyor ne yapmıyor bilmiyorum yani. Gidin kendisine sorun. altı x'i takalım şuna. üç üstümüzde kalsın. Belki bir A V M verirse altı x'i A V M'ye takarım. Demiştin ya. Ben demedim kardeşim. Ben öyle bir şey demedim. Yanlışın var. Benim TikTok hesabım belli. üç, e, iki bin dokuz yüz abone, şey, iki bin dokuz yüz otuz takipçisi var benim TikTok hesabımın. Dozer'e verdi şeyi. YouTube ve TikTok'unu. Kendi hesabında Dozer'e verdi. Yani kardeşine. Dozer kim derseniz kardeşi oluyor. Öz kardeş. Adam mı lan o, değil değil mi? Ha, idare eder işte ya. Çok iyi değildir de. Evet evet Dozer abi.
Evet, niye ölmemiş? Düşünüyorum, şöyle birazcık düşüneyim mi? İzin veriyor musun düşünmeme? Birazcık düşünüyorum. Cevap veriyorum çünkü onun adı Yaşar. Doğru mu? Yok kardeşim, bana niye versin ya?
Enemy down.
Bunun eşi nerede aga? Burada.
Enemy. Enemy down.
Lan aklımı aldın var ya. Allah seni bildiği gibi etsin ya. Ulan S on iki botu. Yemin ediyorum var ya. Doldurdum altıma. üç kişi kaldı. Böyle ee, cevabı belli sorular sormazsan iyi olur kardeşim. Senin iyiliği için yani. Ulan S on iki botu. Aha lan lan red zone, red zone. Çık şuradan. Çık şuradan, <laughs> çık şuradan. Atma. Atma lan, atma. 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 Tu. Şu an bir A V M veriyorsun bana, sen veriyorsun. Vermiyorsun, tamam, vermesen verme. Ay hadi bakayım. Aynen. Doğrudur.
Enemy. Enemy down.
Kaldı bir. bir versus bir şu an arkadaşlar. Bakalım başımıza ne işler gelecek. Çok merak ediyorum. Sucurta. Aynen de de hadi de. De mi demem la- gerekiyor? Ne demem lazım şimdi sana kanka? Devam. Bir de R P G <laughs> oluyormuş. Kardeşim bugün beş kere başıma geldi. beş kere. Yüksek killerde R P G'ye öldüm. Bir kere daha olursa olur. Yapacak bir şey yok. Hani nasipten öte köy yok. Biz nasibimize razı olduk Allah'a şükür. Benzini de bitirdik tabi. Şuradan çık kanka.
Head toward this point.
Yo yo o değil. Ha şöyle çek şunu. Devam. Hah botmuş. Botmuş diyorum. Safe öldü. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, bu kadar yani bu iş. on yedi kill win. Al sana gameplay videosu. Spreyi görüyorsunuz.
altı x ile bu. Hemen üçe çekiyorum arkadaşlar. üç x ile bu. Ee, telefonu eğmesem, kendi haline bıraksam telefonu ne olur? Bu şekilde. Güzel. Devam.